İnci Taneleri bu haftada reytinglerde birinci oldu. Türkiye Yılmaz Erdoğan izlemeye devam ediyor. Ve gelecek hafta neler yaşanacak şimdiden merak ediliyor. Azem'in kızı meselesi artık ne zaman ortaya çıkacak? Azem'in kızının yüzünü ne zaman göreceğiz? Bu hafta açıkçası konu bambaşka bir boyuta gitti. Mafya konusu ön plandaydı. Bu da bazı izleyicilerimizin tepkisine neden oldu. Artık Azem'in kızı meselesi ortaya çıksın diye. Sizce mafya konusu iyi mi arkadaşlar, yoksa mafya konusu sonlandırılmalı mı? Konu hakkında sizler de yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi gelecek hafta bizleri neler bekliyor o konuya geçeyim. Arkadaşlar Özgür köşeyi döndü. Otopark artık ona ait oldu. Ve doktor ile daha mutlu olacaklar. Bunu da şimdiden göreceğiz. Piraye ile Azem birbirlerine duygularını belirtecek gelecek hafta. Azem'in kızı gerçekten can sıkıyor. Ama merak etmeyin, ortaya çıkacak arkadaşlar. Yüzünü göstermiyorlar. Otoparka da geldi zaten. Mezarlığa da gelmişti. Azem'in kızının yüzünü ne zaman gösterecekler? Azem'in kızı yoksa Aleyna mı çıkacak? Aleyna çıkma ihtimali var mı? Aleyna soruları çok geldi sizlerden. Arkadaşlar Aleyna çıkma ihtimali yok. Bunu söyleyelim. Yani Aleyna çıkması için Aleyna'nın yüzünü estetik yaptırması lazım. Yoksa tanırlardı zaten Aleyna çıksaydı. Kesinlikle Azem'in kızı Aleyna değil. Aleyna değilse kim diye soran arkadaşlar için Azem'in kızı şu anda İnci Tanelerinde yer alan hiçbir kadın oyuncu değil arkadaşlar. Yeni bir oyuncu gelecek ve kızının yüzünü ne zaman göreceğiz? Sezon finalinde göreceğiz. İnşallah Yılmaz Erdoğan sezon finaline kadar bekletmez. Daha öne çeker bu senaryoyu. Bakalım kızını hangi ünlü oyuncu oynayacak? Sizler de olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kesinlikle pişman olmazsınız. Videomuzu da beğenirseniz sevinirim.